Merhabalar. Bugünkü videomuzda size iş hayatında dayanıklılıktan bahsedeceğim. Nedir dayanıklılık? Kelimenin kökeni Latince resilience'a dayanmaktadır. Yani esneklik, esneklik kazanma, başlanılan noktaya hızlıca geri dönmeyi ifade eder. Literatürde farklı tanımlarla karşılaşmamız da mümkündür. Genel anlamıyla şöyle söyleyebiliriz. Stres yaratan zorlu durumlara kolaylıkla adapte olmayı, bu durumu kendi lehimize çeviremiyorsak dahi duruma adapte olup devam etmeyi anlatır bize duygusal dayanıklılık. Duygusal dayanıklılık ilk başlarda kişilik özelliklerinden gelen doğuştan bir yetenek olduğu düşünülmüştür. Fakat yapılan çalışmalar bunun böyle olmadığını, duygusal dayanıklılığın, esnekliğin geliştirilebilir, öğrenilebilir bir yetenek olduğunu ortaya koymuştur. Duygusal dayanıklılığı yüksek olan insanların bir takım özellikleri vardır. Nedir bu özellikler? Hayatlarının kontrolünün elinde olduğunu düşünürler ve bundan dolayı da hayata karışmak için çok aktiftirler. Kendilerini ifade etmekten çekinmezler. Kolaylıkla, rahatlıkla iletişim kurabilirler. Bir diğer özellikleri de değişime kolay adapte olmaları, öğrenmek için, gelişmek için içsel bir motivasyona sahip olmalarıdır. Duygusal zekası yüksek olan insanları bilirsiniz. Evet, duygusal dayanıklılığı yüksek olan insanların bir kısmına da bakıldığında duygusal zekalarının da çok yüksek olduğu karşımıza çıkmaktadır. Duygusal zeka bizim iletişim kurma becerimizin gelişmiş olmasını ifade eder. Kendimizi liderlik etmek, diğer insanlara ilham olabilmek ve onlara da liderlik edebilmek için yine çok önemli bir özelliğimizdir. Duygusal zekası yüksek olan insanlar çok rahatlıkla iletişim kurarlar ve sosyal ortamlarda varlıklarını kolaylıkla gösterebilirler. Güven oluşturmak noktasında da bayağı avantajlı durumdadırlar. Ve böyle olunca da duygusal dayanıklılıklarının da yine yüksek olduğunu görürsünüz. Evet, çalışanların iş hayatında karşılaştıkları çok fazla sorun vardır. Sizin de bildiğiniz gibi. Bunlar nedir? İşe yeni girmek, işten ayrılmak, bu işe giriş süreçlerinde yaşanılan öğrenme, gelişim aşamaları, kariyer terfi süreçleri, iş yerinde yaşanılan bir takım kaoslar, çatışmalar, ücret ve benzeri konularda istenildiği gibi tatmin olamamak. Bu konular bizim duygusal dayanıklılığımızın sınandığı konulardır. Ve bizim iş hayatındaki ilerleyişimizde de bu anlamda duygusal dayanıklılığımızın önemli bir yeri vardır. Duygusal dayanıklılığımız bizim devam edebilmemiz için, motive olabilmemiz için çok önemli bir unsurdur.
Duygusal dayanıklılığı düşük olan çalışanların karşılaştığı en önemli durumlardan bir tanesi nedir? Tükenmişlik sendromu ve yoğun stres halidir. Bu da kurum aidiyeti düşmüş çalışanlar olarak yansır ve günün sonunda da önemli bir şekilde iş gücü kaybından dolayı ilave maliyetler yaratır. Çalışanlarının duygusal dayanıklılığı yüksek olan şirketler avantajlı konumda olurlar. Çünkü yetişkin iş gücünü ellerinde tutarlar. Dayanıklılığımızı birazcık arttırabilmemiz için yapabileceğimiz bir şeyler tabii ki var. Öncelikli olarak ne yapabiliriz? Kendimize iyi bakmak. Nedir bu iyi bakmak? Fiziksel ve mental anlamda dengeli bir hayat sürmeye çalışabiliriz. Beslenmemize, spor yapmamıza önem verebiliriz. Sosyalleşmemize önem verebiliriz. Özel hayat, iş hayat dengemize önem verebiliriz. Geri bildirim almak ve geri bildirim vermek yine duygusal dayanıklılığı arttırmak için önemlidir. Geri bildirim alırken de kimlerden alacağımızı ve nasıl alacağımız burada önemlidir. Objektifliğine güvendiğimiz, görüşlerine güvendiğimiz insanlardan zaman zaman mevcut durumumuza dair geri beslemeler almak yine bizim duygusal dayanıklılığımızın artmasına yardımcı olacaktır. Koçluk ve mentörlük almak. Biliyorsunuz bunlar profesyonel desteklerdir. Bulunmuş olduğunuz zorlu durumlara farklı bakış açıları size sağlaması için ve ilerlemenize devam etmeniz için koçluk ve mentörlükten yine aynı şekilde destek alarak duygusal dayanıklılığınızı arttırabilirsiniz. Ve tabii ki her şey içimizde bitiyor. Bunu da biliyorsunuz. Günün sonunda bakış açımızda her zorlu durumun geçici olduğunu bilmek, kabullenmek ve bunu zaman zaman kendimize telkin olarak yapmak yine bizim ilerlememizde, duygusal dayanıklılığımızı arttırmamızda yardımcı olacaktır. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.